Merhaba gençler, Cumhuriyet dönemi tiyatrosuna geçiyoruz. Artık Cumhuriyet dönemi biraz önceki videolarımda anlatmıştım. Şiir, romanı bitirdik. Tiyatro ve öğretici metinlerden devam ediyoruz. Şimdi <clears throat> Cumhuriyet dönemi tiyatro. Arkadaşlar bu dönem tiyatrosunda biliyorsunuz artık Cumhuriyet'in de neredeyse 100. yılına yaklaştık. Dolayısıyla farklı konular, aklımıza gelebilecek her türlü konu Cumhuriyet tiyatrosunda ne yapıyor? İşleniyor arkadaşlar. Şimdi Cumhuriyet döneminin ilk dönemlerinde tiyatro bir araç olarak kullanılıyor. Biliyorsunuz zaten Milli Edebiyat'ta da Faruk Nafiz Çamlıbel gibi isimler ne yapmıştı arkadaşlar? Bazı ilkeleri halka aktarmak amacıyla araç olarak kullanmıştı. Tiyatro o dönemde de, Tanzimat'ın ilk dönemlerinde de ve Cumhuriyet'in belli dönemlerinde de arkadaşlar bazı hususları halka aktarmada bir araç olarak ne yapıldı? Kullanıldı. Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde ilke ve inkılapların aktarılmasında işte bir araç olarak kullanıldı. Ondan sonra da dönemlerin bazı özelliklerine göre, bazı siyasal olayların etkisine göre de tiyatro kendisine bir yön ne yapmış oldu arkadaşlar? Çizmiş oldu. Bu dönemde önemli gelişmeler var. Mesela nedir? Çocuk tiyatrosunun değil mi çalışmaları yapılması, kadınların sahnede daha çok yer almaya başlaması, Afife Jale ile başlayan bir süreç. Devlet konservatuvarlarının açılması arkadaşlar. Bunlar tiyatromuz adına önemliydi. Yine biz daha ilerleyen dönemlerde yaşanan aile dramları, değer çatışmaları, hani romanda işlediğimiz köy gerçeği, bunun tiyatroya da yansıdığını görüyoruz. Değer çatışmalarıyla birlikte gelenekler, görenekler arkadaşlar. Yine romanda ve şiirde işlediğimiz köyden kente göçüş, bunların yarattığı problemler, toplumsal ve ekonomik sıkıntılar arkadaşlar ne yapılmıştır? Cumhuriyet dönemi tiyatrosunda yer almıştır. Ve diğer bir unsur da tarih ve tarihi şahsiyetler, kişilikler, bunlar da olmazsa olmazımızdır. Özellikle Turan Oflazoğlu gibi isimler, Orhan Asena gibi isimlerde biz bu tarihi unsurları ve kişilikleri ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Diğer bir unsur, tiyatronun dili nasıl hocam derseniz sade, açık, anlaşılır bir dilimiz var. Milli Edebiyat'tan genç kalemlerin devamı arkadaşlar bir şekilde sadeleşme olayını ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Diğer bir yandan da çok ilginçtir. Geleneksel tiyatromuz ne yapıyor? Arkadaşlar sekteye de uğrasa devam ediyor. Karagöz, Hacivat, Orta Oyunu bunlar bazı yerlerde ne yapıyor? Oynanmaya devam ediyor arkadaşlar. Yine diğer bir Olay kurumlaşma olayı arkadaşlar ve bunun tiyatroya etkisini de ciddi manada ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Muhsin Ertuğrul gibi isimler önemlidir. Kurumlaşması adına tiyatronun ve bazı oyunların sahnelenmesi adına önemlidir. Dikkat edeceğiz yani. Belli dönemlerde akılcı bilimin öne çıktığı tiyatrolar görülürken belli dönemlerde de yeni bir tiyatro türü, epik tiyatro ve bunun yanı sıra absürt tiyatroyu da ne yapıyoruz? Görüyoruz. Kısa kısa bunlardan bahsedeceğim. Mesela epik tiyatro, absürt tiyatro yeri geldiği zaman sanatçıların da bahsetmek istiyorum. Dolayısıyla Cumhuriyet dönemi tiyatrosunda neredeyse 100 yıllık bir sürece yaklaşıyoruz. Bu süreç içerisinde çok değişik konular neredeyse aklımıza gelebilecek her türlü bireysel ve toplumsal konuyu görüyoruz. Yine Cumhuriyet döneminde tiyatroda ciddi gelişimi görüyoruz. Sadece eser olarak değil, sahne ve sahne sanatları yönüyle, sahnenin kurgulanması yönüyle ciddi gelişimi görüyoruz. Yine hem bizim yazarlarımızın yurt dışına çıkıp eğitim aldığını birazdan bir iki sanatçı için söyleyeceğiz bunları. Hem de arkadaşlar o oyunu arkadaşlar sergileyen kişilerin de bu eğitimi yurt dışında aldığını görüyoruz. Günümüzde biliyorsunuz arkadaşlar tiyatro ile ilgili üniversite çapından başlayarak aşağı doğru ciddi manada da çalışmalar olduğunu görüyoruz. Hatta sevindirici unsurlar var. O da nedir? Bazı tiyatrolara gittiğinizde biletlerin bir ay önceden tükendiğini görüyoruz. Sanatçıların bu noktada da ciddi manada gayretini ne yapmaktayız? Günümüzde de görmekteyiz. İyi yerlere gelsin de istiyoruz arkadaşlar. Şimdi yazarlarımızdan hemen başlayalım. Birinci yazarımız arkadaşlar kimdir? Haldun Taner'dir arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Türk edebiyatında epik tiyatrolarıyla tanınan bir isim olarak biz Haldun Taner'i görüyoruz. Yine öykücülük anlamında Cumhuriyet döneminde gerçek manada modern öykücülüğü başlatan kişi olarak da Haldun Taner'i ne yapmaktayız? Görmekteyiz arkadaşlar. Toplumun problemlerini eserlerine yansıttığını, onlara çeşitli çözüm önerileri sunduğunu sanatçının görüyoruz. Gözlem onun hem öykülerinde hem de tiyatrolarında önemli bir unsurdur. İki, mizah önemlidir. Güldürürken bazı şeyleri de eleştirme, yani hiciv onun eserlerinde hakim bir havayı ne yapıyor? Sergilediğini görüyoruz arkadaşlar.
Epik tiyatronun ilk örneklerini verdiğini görüyoruz sanatçının. Keşanlı Ali Destanı Türk edebiyatında ilk epik tiyatromuzdur. Bu biliyorsunuz önemli. Böyle çiçek böcek içerisine alın, altını üstünü çizin. Önemli bir eserdir. Şimdi yeri gelmişken epik tiyatrodan birkaç unsuru söylemiş olayım arkadaşlar. Bize batıdan geliyor. Epik tiyatroda epiklik yok aslında arkadaşlar. Epik bizim bildiğimiz yani kahramanlık unsuru yoktur. Bu genelde sınavda yanlış yapılıyor sorularda. İlginç, öyle bir isim vermişiz ama öyle bir unsur yok arkadaşlar. Ne vardır? Entrikalar var. Evet, ama bu entrikaların durduk yere ortaya dökülmesi, söylenmesi var. Seyircinin böyle büyülenmesine karşılar. Diyorlar ki bu bir tiyatro oyunudur, bir kurmacadır, siz de izleyicisiniz diyor ve durduk yere olayların iç yüzü ne yapılıyor? Epik tiyatroda ortaya konuluyor arkadaşlar. Buna da ne yapacağız? Dikkat edeceğiz arkadaşlar. Yine diğer bir unsur, sanatçı Zeki Alasya ile Metin Akpınar'la birlikte Deve Kuşu Kabare Tiyatrosu'nu, Ahmet Gülhan ile Tef Tiyatro grubunu ne yapıyor? Kuruyor. Bunlar tiyatromuzun gelişimi adına da önemli arkadaşlar. Yine orta oyunu ve Tuluyat Tiyatrosu öğelerinden faydalanarak yazmış olduğu alaylı bir dille eleştirdiği bazı oyunları da ona ün katmıştır arkadaşlar. Onda biz neyi görüyoruz? Büyük şehirlerdeki yozlaşmış tipleri, ikiyüzlüleri arkadaşlar görüyoruz. Sonradan görme insanları, bunlara eleştiri var. Bir yandan da arkadaşlar neşeli, nükteli, canlı bir üslupla birlikte ironik unsurları dediğim gibi onun eserlerinde ne yapmaktayız? Görmekteyiz arkadaşlar. Şimdi eserlerine bir bakalım. Öykülerinden başlayıp tiyatroya gelmek istiyorum. Çünkü sanatçı önemli de bir öykü yazarıdır. Yaşasın Demokrasi önemli. Şişhaneye yağmur yağıyordu. Arkadaşlar sınavlarda sorulmuş bir eserdir. Yine 12'ye 1 var. Modern öykünün önemli örneklerinden biridir. 12'ye 1 var arkadaşlar. Dikkat edeceğiz buna. Hani modern öyküde veya durum öyküsünde arkadaşlar ikisi farklı şeyler normalde de benzer yönleri de var. Kurallar yıkılıyor. Normal olay örgüsü yıkılmaya başlıyor. Ya da toplumda görülmeyen, nadir görülen bazı unsurlar var. İşte Kafka biliyorsunuz modern öykünün dünyada bir nevi başlatıcısı. Dikkat edeceğiz buna. Bizde de Cumhuriyet döneminde ciddi manada modern öykü var arkadaşlar. Yine burada biz şunu görüyoruz. Kızıl Saçlı Amazon sanatçının önemli bir öyküsü olarak karşımıza çıkıyor. Tiyatrolarına geçebiliriz. İşte arkadaşlar Huzur Çıkmazı önemli. Keşanlı Ali Destanı önemli. Gözlerimi Kaparım, Vazifemi Yaparım önemli. Fazilet Eczanesi, Zilli Zarife ve Lütfen Dokunmayın önemli. Bir de kabare var. Sersem Koca'nın Kurnaz Karısı arkadaşlar önemlidir. Son olarak sanatçının portre türünde de eser verdiğini görüyoruz. Önemli, portre alanında da işleyeceğim. Yani öğretici metinler vesaire kısmında da işleyeceğim. Ölürse ten ölür, canlar ölesi değil adlı portresini görüyoruz. Evet, diğer bir sanatçımıza geçebiliriz. Muhsin Ertuğrul arkadaşlar. Şimdi Muhsin Ertuğrul yazmış olduğu oyunlardan ziyade Türk tiyatrosunun batılı manada kurulmasında, kurumlaşmasında, fikir bazında arkadaşlar ortaya çıkmasında ciddi manada etkili bir isim olarak ne yapıyoruz? Görüyoruz. Türk tiyatrosuna ciddi manada katkıları vardır. Mesela nelerdir? Görelim isterseniz bazılarını. Bir defa arkadaşlar bir, değişik akademilerde estetik ve mimik ders hocalığı yapmıştır. Bir, tiyatro meslek okulunun açılmasında öncü bir isimdir. İki, Türk Tiyatro Dergisi'nin arkadaşlar yayınlanmasında önemlidir ve Türkçeciler için gelsin bu. İlk çocuk tiyatrosunu yine Muhsin Ertuğrul ne yapmıştır? Açmıştır. Bölgesel tiyatrolar aslında Cumhuriyet dönemi tiyatroyu anlatırken hani ne dedik? Kurumsallaşma var dedik. İşte arkadaşlar burada bölge tiyatroların çok büyük önemi vardır. Merkezde değil, sadece Ankara, İstanbul, İzmir gibi yerlerde değil. Mesela Adana'da arkadaşlar, Bursa'da, yine İstanbul'un değişik semtlerinde bölgesel tiyatrolar sanatçının açtığını veya açılmasına öncü olduğunu görüyoruz. Yani bir oyunun hem İstanbul hem Ankara hem de arkadaşlar Türkiye'nin çeşitli yerlerinde oynandığını ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Sanatçı Nazım Hikmet için Kafatası adlı ters söyledim. Nazım Hikmet Kafatası adlı oyununu Muhsin Ertuğrul'un oynaması için yazmıştır. Muhsin Ertuğrul'un ünlü bir sözü de var. Onu da söyleyip eserlerine geçelim. Bir tiyatro açan yüz zindan kapatır diyor arkadaşlar. Böyle özlü bir söz söylemiş. Evet, yapıtlarına bakalım arkadaşlar. Yasin Efendi var, Renkli Fener var, İnsan ve Tiyatro Üzerine Gördüklerim var ve Benden Sonra Tufan Olmasın adlı yapıtları var. Ama biraz önce söylediğim gibi biz onu daha çok yapmış olduğu işler ve fikirlerle tanıyoruz. Turan Oflazoğlu diğer ismimiz. Önemli arkadaşlar.
Şimdi yurt dışında eğitim alıyor. Tiyatro eğitimi Amerika'da arkadaşlar. Oyun yazarlığı yönüyle de eğitim alıyor. Ben ne dedim tiyatroya başlarken? Bazı sanatçılarımız yurt dışında eğitim alma imkanına sahip olmuşlar. Bu güzel. Yani hem bu insanlar Doğu'yu biliyor, Anadolu'yu biliyor, hem de Batı'yı görmüş oluyor. Hem de bu işin eğitimini alıp daha kaliteli ürünler ortaya koyabiliyorlar. İlk oyununu Kezban'ı Amerika'da yazıyor. Köyünde geçen bir olaydan esinlenerek Kezban'ı biz yazdığını görüyoruz arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Ama daha sonraki eserlerinde günlük yaşamın yanı sıra tarihi anlatan konulara da sanatçının sıklıkla yer verdiğini görüyoruz. Şimdi köy ve Türk tarihinden aldığı eserleri var. Mesela görelim eserlerini. Arkadaşlar 4. Murat, Deli İbrahim, Genç Osman, Kösem Sultan, Bizans Düştü gibi arkadaşlar tiyatro oyunlarını sanatçımız yazmıştır. Yine Rilke gibi isimlerden, Nietzsche, Kafka gibi arkadaşlar isimlerden de sanatçının çeviriler yaptığını görüyoruz. Burada şuna dikkat edeceğiz. Turan Oflazoğlu, ismi Turan, Türkçülükle ilgili tarih oradan aklımıza gelsin. 4. Murat, Deli İbrahim, Genç Osman gibi oradan aklımıza gelsin. Tamam. Evet, Recep Bilginer'e geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi şiirleriyle edebiyat hayatına girmiş bir sanatçıdır. Fakat biz onu yazmış olduğu tiyatrolarıyla ne yapıyoruz? Tanıyoruz gençler. Dikkat edelim. Toplumsal konuları toplumcu bir anlayışla yansıtan oyunlar yazdığını görüyoruz arkadaşlar. Köy yaşantısını işlediğini, özellikle de Güneydoğu Anadolu'da geçen köylülerin yaşantısında sıkıntılı hususları ne yapmıştır? Anlatmıştır. İsyancılar adlı oyununun biz filme çekildiğini görüyoruz. Bu dönemde şunu göreceğiz arkadaşlar. Yazılmış tiyatroların Türk sinemasında da yavaş yavaş oynamaya başladığını ne yapıyoruz? Görüyoruz. Yunus Emre adlı bir eseri vardır. Çok önemlidir bu arkadaşlar. Bununla hem Türk Dili Oyun Ödülünü hem de Yunus Emre İlme Hizmet Vakfı ödülünü aldığını görüyoruz arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Utanç Dünyası'yla arkadaşlar yine ödül kazandığını görüyoruz. Şimdi biz arkadaşlar sanatçıda sarı kelimesini iki kez görüyoruz. Bir, politikada bir sarı çizmeli diye romanı var. İki, hem de eserlerine geçmiş olalım. İsyancılar, biraz önce söyledik. Sarı Naciye çok önemli arkadaşlar ve Yunus Emre önemli. Dikkat edelim. Parkta bir sonbahar günüydü. Yine sanatçının önemli eseri olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Evet, Refik Erduran arkadaşlar tiyatro ve tiyatro eleştirileri var. Fıkra ve roman türünde de ürünler vermiştir arkadaşlar. Sanatçımız uluslararası bazı kurumların ne yapmıştır?
Başkanlığında yapmıştır. En son Dünya Kongresi'nde bir Uluslararası Yazarlar Komite Başkanlığına da seçilmiş isimlerden birisidir arkadaşlar. Dikkat edeceğiz yani. Gülerek adlı bir anı kitabı vardır. Gençlik anılarını burada anlatır. Biz bu anılarını okuduğumuz zaman onun özellikle yurt içi ve yurt dışında sinema, televizyonla ilgili bazı anılarını ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Daha sonra sanatçı sadece tiyatro metinleri değil, sinema ve televizyon senaryoları da yazdığını görüyoruz. Metamorfoz diye bir senaryosu vardır. Atatürk'ü anlatır. Atatürk'ün çok kısa sürede süratli bir iş yaparak çok kısa bir sürede arkadaşlar değiştirdiği bir toplumu ve yaptığı inkılapları anlatıyor. Eserlerine bakalım. Cengiz Han'ın Bisikleti, Karayar Köprüsü, Canavar Cafer, bunlar önemli. Şuradan aklımıza getireceğiz arkadaşlar. Sanatçımız kim? Refik Erduran. Soy ismine Erduran. Duruyor. Duran ne? Cengiz Han'ın bisikleti. Hafıza tekniği yapalım biraz sizinle. Nerede duruyor? Karayar Köprüsü'nün üstünde duruyor. Niye duruyor? Canavar Cafer onları çevirmiş. Hani ben derste de anlatırken Dede Korkut aklıma geliyor yani. Halkı durdurmuş orada. Aynı şekilde buradan aklımıza gelsin. Ya bir de romanı var, Yağmur Duası. Onu da şöyle kodluyoruz hemen. Gençler, niye duruyor bu insanlar? Yağmur duasına çıkmışlar, onun için duruyorlar. Evet, Turgut Özakman'a geçelim arkadaşlar. Tiyatro yönü var, eleştirmenlik yönü var, romancılık yönü var, araştırma, inceleme alanında çalışmaları ve eserleri var arkadaşlar. Türk tarihini daha çok ne yapmıştır? Ele almıştır. Masum Katiller önemli arkadaşlar. İlk oyunudur ve Hisar dergisinde çıkmıştır. Buna dikkat edeceğiz. Pembe Evin Kaderi arkadaşlar onun tanınmasını sağlayan nedir? Eseridir. Dikkat edeceğiz. Bu oyunuyla eserini devlet tiyatrosunda görmek mutluluğuna eren arkadaşlar en genç tiyatro yazarımız da nedir? Turgut Özakman olmuştur arkadaşlar. Şimdi sanatçının eserlerine bakalım. Pembe Evin Kaderi önemli. Ben Mimar Sinan önemli. Ah Şu Gençler önemli. Tabi ondan daha önemli herkesin bildiği, iyi kötü bildiği romanlarına geçiyoruz. Şu Çılgın Türkler arkadaşlar. Biliyorsunuz Şu Çılgın Türkler 2005 yılında yayınlandı ve bir fırtına, fırtına da denmez de yani yönetmenim ne böyle dalga, <laughs> büyük bir dalga oluşturdu ve eser arkadaşlar 5-6 ay içerisinde 200'ü aşkın baskı yaptı. Türk edebiyatında en çok satan bildiğim kadarıyla kitap oldu arkadaşlar. Neyi anlatıyor? Şu Çılgın Türkler'de Kurtuluş Savaşı'nı anlatıyor.
Allah hepimize böyle satışlar ne yapsın, nasip etsin diyoruz arkadaşlar. Bir eseri daha var. Ona da gelebilirsek yönetmenim. Ondan Diriliş Çanakkale 1915. Bu da Çanakkale'yi anlattığı bir eser arkadaşlar. Turgut Özakman <laughs> yönetmenim de gülüyor yani. Bizim üstadımız yani satış rakamlarıyla ilgili kendisini örnek alıyoruz arkadaşlar. Orhan Asena'ya geçtim. Önemli çıkabilecek sınavda isimlerden birisi Orhan Asena. Bildiğim kadarıyla da arkadaşlar ÖSYM'nin üniversiteye hazırlanma sınavlarında, hazırlık sınavlarında, giriş sınavlarında ilk sorduğu tiyatrocu diye biliyorum. Neyden sonra? 2000'den sonra Orhan Asena arkadaşlar. Şimdi Türk tiyatrosunun Shakespeare'idir. Dikkat edeceğiz. Sanatçı şiir de yazmıştır. Asıl mesleği de doktorluktur. Fakat tiyatro yazarı olarak ne yapıyor biliniyor. Eserlerinde bir, daha çok biz tarihi konulara değindiğini görüyoruz. Biraz önce ne söyledim? Turan dedim. Turan Oflazoğlu tarihi konulara değinmiş. Orhan o da bizden, tarihten, Osmanlı tarihinden aklımıza gelsin. Tarihi konuları yazmıştır. Önemli de eserleri vardır. Bir, Tanrılar ve İnsanlar. Kaynak ne? Gılgamış Destanı. Oradan esinlenerek yazmış olduğu, içinde mitolojik unsurların da görüldüğü, hiç parmak çırpmamıştım. <laughs> Yani çekimlerde onu da yapmış olayım. Evet arkadaşlar, Gılgamış Destanı'ndan faydalanarak mitolojik unsurları kullandığı eseridir. Diğer eserlerine bakalım. Hürrem Sultan ve Ya Devlet Başa Ya Kuzgun Leşe. Bunlar biliyorsunuz Kanuni Sultan Süleyman dönemini ve hemen akabinde arkasında o dönemdeki iktidar problemini arkadaşlar ne yapıyor? Ele alıyor. Şimdi Orhan Asena'nın Hürrem Sultan'ı var. Turan Oflazoğlu'nun arkadaşlar değil mi? Onun da neyi var? Başka eserleri tarihi olarak var. Dikkat edelim buna. Fadik Kız arkadaşlar önemli, Anadolu köylüsünü ve insanını anlatır. Tohum ve Toprak adı üzerinde bir toprak projesidir, bir tohum projesidir. Tohumun değiştirilme olayını anlatır. Çiftçiler için önemli bir kavramdır arkadaşlar. Dikkat edeceğiz. Atçalı Kel Mehmet, Ölü Kentin İnsanları, bu da yazarın önemli bir eserleridir bunlar da ve çeşitli ödüllerde ne yapmıştır? Bu eserleriyle kazanmıştır. Genel manada bakalım şimdi arkadaşlar. Korku ve Koca Oğlan sanatçının ilk yayınlanan eseridir. Sonra Tanrılar ve İnsanlar Türk Dil Kurumu ödülünü alıyor, tiyatro ödülünü. Hürrem Sultan'ı var arkadaşlar, önemli. Tohum ve Toprak var. Aynı şekilde Önemli arkadaşlar bunlar. Şöyle geçiyorum. Fadik Kız önemli. Atçalı Kel Mehmet arkadaşlar önemli. Ölü Kent'in Nabzı, bunların hepsiyle tiyatro ödülleri alıyor. Önemli arkadaşlar. Ya Devlet Başa ya Kuzgun Leşe önemli. Toroslardan Öteye bir de Karagöz Emekli Oldu adlı tiyatro eserleri var. Yani şunu anlatmak istiyorum. Orhan Asena her an sınavda çıkabilecek bir isim olarak sizin de bizim de karşımızda arkadaşlar. Evet, diğer bir sanatçımıza bakıyoruz. Cevat Fehmi Başkut arkadaşlar. Şimdi bireyler arasındaki çatışma arkadaşlar. Kişilerin ahlaki yönden sıkıntıları tiyatrolarında eleştiri olarak karşımıza çıkıyor. İlk oyunu Büyük Şehir arkadaşlar. İstanbul Şehir Tiyatrolarında yayınlanıyor. Ciddi manada ilgi görüyor. Bunun üzerine sanatçı da çalışmalarını bu yöne ne yapıyor? Kaydırıyor. Ciddi manada da neredeyse her yıl bir iki tane tiyatro oyunu yazdığını biz sanatçının ne yapıyoruz? Görüyoruz arkadaşlar. Mizah tabii ki onun da tiyatro eserlerinde önemli bir arkadaşlar unsur olarak görülüyor. Her türlü insan onun tiyatrolarında görülebilir. Yine sanatçının dış ülkelerde oyunu sahnelenmiştir. Bu yönüyle oyunu dışarıda sahnelenen ilk Türk yazar unvanını almıştır. Peki soruyorlar hocam hangi eser diye. Paydos adlı eser yurt dışında sergilenen ilk tiyatromuz oluyor. Buna da dikkat edelim arkadaşlar. Evet, geçebiliriz eserlerine. Şimdi tiyatroda Paydos önemli. Büyük şehir, küçük şehir önemli. Harput'ta bir Amerikalı önemli. Kleopatra'nın mezarı önemli. Kadıköy iskelesi, geçen 2-3 gün önce oradaydık, önemli. Arkadaşlar Hacı Yatmaz önemli. Buzlar Çözülmeden önemli. Buzlar Çözülmeden sinema filmi de oldu. İki tane deli ne yapıyor? Akıl hastanesinden kaçıyorlar. Biri kravatlı. Bir kasabaya sığınıyorlar. O sırada da kasabaya bir kaymakam bekleniyor. Beklenen kişi o zannediyorlar. Onlar ne kadar biz değiliz dese de köylü inanmıyor ve onları alıp kaymakam yapıyorlar. Bunlar gündüz normal insan, gece biraz deliriyorlar. Hangi film aklımıza geldi? Yönetmenim Kemal Sunal'ın değil mi? Filmi aklımıza geldi. İşte evet o film arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Biliyorsunuz kaymakam bütün problemleri çözüyor. Sonra ilkbahar geliyor ve gerçek kaymakam geliyor. Ben geldim diyor, kimse inanmıyor. <laughs> Bizim kaymakamımız var diyorlar ve kaymakam olmayan deliler diyor ki buzlar çözülmeden biz gidelim, artık burada işimiz kalmadı. Bir nevi arkadaşlar bakın mizah var.
Başka ne var? Kasaba yaşantısından pasajlar var. Başka ne var? Aslında iyi bir insan gelirse sıkıntıların bir yerde çözülebileceği ne yapılıyor? Eserde ele alınıyor arkadaşlar. Evet, sanatçının romanları var ve röportajı var. Dikkat edeceğiz. Kadın bir defa sevilir önemli. Dişi Aslan yine roman olarak önemli. Karşımıza ne yapıyor? Çıkmış oluyor arkadaşlar. Güngör Dilmen'e geçiyoruz. Şimdi Türk Edebiyatı'nda absürt tiyatroyu taşıyan, bize getiren kişidir arkadaşlar. Absürt tiyatro ne? Absürt tiyatro saçma tiyatro. Olay içerisinde olay arkadaşlar olan tiyatrodur. Yine sanatçının mitolojiden biz faydalandığını görüyoruz. Klasik Yunan öğelerinin, öğretilerinin bazı unsurlarını eserlerinde taşıdığını görüyoruz. Onunla çağdaş özü arkadaşlar birlikte sentez yaparak ne yapmış? Kullanmış arkadaşlar. Midas üçlemesi var. Mitolojiden faydalanarak yazmıştır. Midas'ın kulakları önemli. Midas'ın kör düğümü, Midas'ın altınları, Frigya kralı Midas'ın tutkuları, hırsları arkadaşlar, bazı değişik hareketleri, bunları ve yanılgıları anlatılmış. Eserlerine bakalım. Canlı Maymun Lokantası Türk Edebiyatı'nda ilk absürt tiyatrodur. Değil mi? Bir lokantada canlı maymun beyni yiyorlar. Aslında absürt tiyatroda şu var arkadaşlar. Okununca saçma gibi görünüyor ama arkasında bazı unsurları, hakikatleri ne yapıyor? Yansıtıyor. Hani tekke edebiyatında da böyle var ya, absürt şiirler var değişik ama arkasında bazı tasavvuf unsurları karşılıyor gibi. Burada da öyle insanların beynini kiraya vermemesi gerektiğini anlatıyor. Midas üçlemesi, Midas'ın kulakları, altınları ve kördüğümü önemli. Deli Dumrul önemli arkadaşlar. Hasan Sabbah önemli. Troya içinde vurdular beni önemli. Devlet ve insan önemli. Evet, son ismimiz tiyatroda Cemal Reşit Rey. Hani biz onu neyle tanıdık? Ben hani edebiyat okumadan önce Cemal Reşit Rey konser salonuyla değil mi tanıdık? Şimdi operetleriyle, yani arkadaşlar müzikli değil mi tiyatrolarıyla biz onu tanıdık. Özellikle 90'lı ve 2000'li yıllarda yazmış olduğu bir eser var. Kabare operadır. Lüküs Hayat değil mi? Yani hemen hemen birçok insan, en azından benim çağımda, yaşımda olan insan bunu bilir arkadaşlar. Türk Edebiyatı'nda, tiyatrosunda binlerce kez oynanmış bir tiyatrodur. Lüküs Hayat bir döneme damgasını vurmuştur. Sanatçının yapıtlarına bakalım. Lüküs Hayat önemli arkadaşlar. Maskara önemli. Dikkat edeceğiz.
ve Aldırma adlı eserleri nedir? Önemlidir arkadaşlar. Evet, Cumhuriyet dönemi tiyatrosunu da bitirmiş oluyoruz arkadaşlar sizlerle. Dediğim gibi romanı bitirdik, hikayeyi bitirdik, ondan önce şiirimizi bitirdik, tiyatroyu bitirdik. Cumhuriyet dönemi öğretici metinlerimiz kaldı. Öğretici metinlerde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.